Bugün Ali Paşa pilavını yapıyoruz. Paşalara layık olacak kadar güzel olduğunu betimlemek için Ali Paşa ismi verilmiş bu pilavımıza. Mizanplasımız şöyle. Soğanları doğruyorum. Rendeden geçirmeye çalışıyorum şu an. Ee, iyice rendeden geçirdikten sonra e, iç harcımıza ilave edeceğiz. Sarımsağı e, rendeden geçiriyoruz. Bir diş sarımsak kullanacağım. Sarımsağı iyice ezin. Çünkü içinde tane tane kalmamasına özen gösterin. Burada havucumu rendeliyorum. Havuçları rendeledikten sonra e, kıymanın içerisine blenderdan geçirdiğimiz soğanı, galeta ununu, e, baharatlarını ekliyoruz. İsterseniz e, isteğe göre, damak zevkine göre farklı baharatlar da ekleyebilirsiniz. Ardından yarım saat dinlenmeye bıraktım. Eğer vaktiniz varsa üç dört saatte dinlendirebilirsiniz. Pirincimizin üzerine ılık su ekleyip yarım saat bekletiyoruz. Ardından pilavımızı yapmaya başlıyorum. Tereyağı sonrasında az olduğu için yine ekleme yaptım. Evet, burada arpa şehriyesini ekleyip karıştırmaya devam ediyorum. Arpa şehriyeler biraz kızarana kadar karıştırmaya devam edin. Ardından havuçlarımızı ekleyeceğiz. Ancak burada önemli olan nokta havuçları çok fazla pişirmemeye gayret edin. Dikkat edin daha doğrusu. Evet, e, sonrasında pirincimizi ekleyip iyice bir harmanlı, harmanladıktan sonra tuzunu ekleyip e, üzerine e, geçecek kadar su ekleyip pişmeye bırakıyoruz. Kısık ateşte olması çok önemli. Dolapta yarım saat beklettiğimiz e, etimizi misket şeklinde aynı boyutta olmasına özen göstererek bu şekilde yapmaya devam ediyorum. Evet, görseli de birazdan göreceğiz. Bu şekilde oluyor. Çok güzel görünüyor aslında. Ee, sonrasında pilavımıza bakıyorum. Suyunu çekmiş ve tane tane demlenmeye bırakacağım. Evet, ardından köftelerimizi kızartmaya başlayacağız. Ben tereyağda kızartmayı tercih ettim. Lezzet açısından daha lezzetli olacağını düşünüyorum. Köfteleri tavaya yerleştirirken özenli bir şekilde yapmaya çalışın. Çünkü şeklinin bozulmaması bizim için çok önemli. Evet, burada kızarmaya başlıyorlar. Çok fazla kurutmamaya önem gösterin. İçinin sulu sulu, dışının kızarmış olması önemli bizim için. Ardından demlenmiş pilavımıza bakıyorum şu an. Evet, gördüğünüz üzere tane tane yapışmamış. Evet, istediğimiz de tam olarak buydu. Ben sosunu yapmaya başlıyorum. Ben bir domates rendeleyip öncesinde ekleyip sonrasında iki tane farklı salça kullandım. Bir diş sarımsak kullanıp karıştırmaya devam ediyorum. Kıvamını alana kadar da karıştıracağım. Bu şekilde şu an kıvamı çok iyi. Biraz su ekleyip tekrar bir karıştırmaya, kokusu çıkana kadar sarımsağın karıştırmaya devam ettim. Evet, görsel olarak bu şekilde oldu. Çok güzel gözüküyor buradan bile. Sosu, pilavın taneliği.
Bıçağım kör olduğu için şu an kesmiyor ama etin içi çok yumuşak, çok lezzetli ve çok suluydu. Yani gördüğünüz üzere pilav da zaten tane tane. Lezzet olarak çok güzeldi. Şimdiden afiyet olsun.